Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzeller güzel ay çay turandan yepyeni paylaşım geldi. Arkadaşlar ben de bu yeni görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Ya, videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, bu kalın, takipte kalın.